Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer bir Genç ve bugün arkadaşlar arkadaşımı trollüyorum. Arkadaşımı size artık takmıyorum yani. İki günden beri onlara Facebook'tan cevap vermiyorum. İki günden beri engelledim onları. Ulaşamıyorlar bana. Arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım yani, kanalları da var, Kerim Bey ve Burak Bey. Onların da kanalları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Neyse, uzatmadan arayalım. Bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Geçelim.
Seni sevmeseydim seni annemle bile tanıştırmazdım. O yüzden ben kimsenin anasına babasına sövmem, merak etme.
O benim anama sövüyor.
İşte tamam, ben onu uyarırım fakat sen ne bileyim 2 gündür bizi takmaz oldun.
Çünkü takılmaz insan değilsiniz. Boş insanlara takılmıyorum artık.
Boş insana.
Aynen öyle.
Evet. Neyse o zaman ben kapatıyorum.
Kapatma kapatma.
Niye?
O Burak'ın ben.
Ne?
Hayat nasıl gidiyor, mutlu musun?
Mutlu değilim fakat mutlu olmaya da çalışırım yani, sıkıntı yok. Bundan önce de sen yoktun.
Artık mutlu değilsin. Çünkü benim arkadaşım değilsin.
Ya oğlum, mutlu olmak kolay. Vallahi benim için bir şey fark etmez. Bundan sonra sonuçta arkadaş olduğumuzda da takılmayın.
Artık arkadaşım değilsin.
Evet, sağ ol. Teşekkürler. Ben sana söyle dediğimde niye söylemedin?
Burak benim anama sövdü.
Bana SS al.
SS atılacak insan değilsin.
Oğlum ben sana ne yaptım lan? Burak yapmış. Hayır, ben sana ne yaptım?
Git bunları Burak'a anlat.
<laughs> Şu an troll mü?
Hayır, ne troll olacak? Manyak mısın?
E o zaman kapatıyorum ben.
Neden kapatıyorsun?
İyi oğlum, konuşacak bir şey mi kaldı?
Evet.
Ne kaldı?
Burak'ın ben... Tamam mı? Hayat bensiz nasıl gidiyor?
Vay be, birbirinizin anasını birbirinize Birbirinizin anasına küfür edecek kadar düştünüz mü?
Kanal nasıl gidiyor? Düştük. Kanal nasıl gidiyor bensiz? Artık havada atamayacaksın orada. Benim esmer bir genç arkadaşım yok artık diyeceğim.
Vallahi biri gider diğeri gelir.
Kim o diğeri? Benim gibi
Vallahi
size kim yakınlaşıyor söylesene bu devirde.
ha, benim gibi, bizim gibi sana kim o kadar yardım eder?
Bana ne yardım ettin?
Ha, ne yardım ettim? Gökdeniz sen çok iyi biliyorsun.
Kes.
Ben sabahımı gündüzüme kattım, gecemi senin kanalına destek vermek için.
Yahu he he.
Oğlum tamam işte, olayı uzatma. Kafamda bitti işte, sen uzatıyorsun şu an.
Mikrofon kapalı şu an arkadaşlar. Söylüyorum. Kerim.
Ne?
Üzüldün mü lan?
Evet, üzüldüm.
Kanka bu bir trolldü. <laughs>
Ya of Gökdeniz ya, Allah belanı.
İki günden beri bundan cevap vermeyeyim size. <laughs>
Ya.
Şu an videodayım. <laughs>
Vallahi mı?
Allah çarpsın.
Oğlum çok mutlu oldum lan şu an. Vallahi ağlayacağım ama.
<laughs> Oğlum ağlayacak duruma getireceğim ama baktım sen ama ağlamadın amına koyayım.
Oğlum bu sefer ne bileyim nefret etme derecesine geldim lan.
<laughs> Arkadaşlar Kerim Bey ve Burak Bey'e abone olmayı unutmayın.
Vallahi.
Oğlum bir de kardeş kanallardan da çıkardım sizi.
Yayında mısın?
Oh.
Yayında mısın, videoda mı?
Videodayım. <laughs> Neyse.
Kanka engeli kaldır ya.
Engeli de kaldırmadım bilerek işte.
Tamam.
<laughs> Her şeyi önceden hazırladı.
Allah çarpsın elim kolum titriyor lan.
<laughs>
Sağ ol. Allah razı olsun vallahi.
Video söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi tüm EBG ailesine ve SGG ailesine selam yolluyorum.
Neyse görüşürüz. Arkadaşlar gecenin birinde şu an kiminle trolledim ben? Kerim Bey'i trolledim. Kerim Bey'i çok <laughs> fena trolledim. Tam tamına 2 günden bana ulaşamıyorlar Face'ten. Her yerden geldim onları. Hiçbir haberi yoktu. Yani çok güzel bir troll oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki trollerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.